Çok sevdiğim de birisi. Hiç nedeni yok, çok küçük olduğu için.
Arkadaşların seni AKVILINA ile birlikte yakıştırıyorlarmış. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet.
Var mı hislerin Akvilina'ya karşı?
Biraz var ama biraz da duruk bir hislerim var ona karşı.
Nasıl?
Çünkü birkaç kendi aramızda biraz sohbetlerimiz oldu da biraz böyle çocuksu geldi bana. Ama
Çok fazla ilgi göstermediğini mi düşünüyorsun sana, yoksa seni mutlu etmedi mi, yeterli gelmedi mi?
çok fazla ilgiden değil de birkaç tane yaklaşımım oldu ona. Onların bir karşılığını alamadım şu anda. Biraz karşılık bekliyorum. Eğer onları yakaladığım anda bu başka birisi de olabilir.
İşte şimdi sen kendin söyledin.
Evet. Evet.
Başka biri kim olabilir?
Başka biri. Bunu yakında görürsünüz diyorum. Çünkü çok özel ve sürpriz olmasını istiyorum.
Bu isim ALMIRENA olabilir mi? Çünkü geçen gün saçlarını okşarken gördüm seni.
Evet.
Bu isim ALMIRENA olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz diyorsun.
ALMIRENA olamaz.
Neden olamaz?
ALMIRENA benim bir arkadaşım ondan çok etkileniyor.
Hı hı. Bu yüzden dolayı mı olamaz?
Zannedersem bu yüzden dolayı olamaz.
Ama evde hoşlandığın bir genç kız var herhalde.
Bir genç kız, yani yüreğimi ağzıma getiren bir genç kız var.
Bir genç kız var. Ve daha hiç açılamaz.
Evin en sempatik kızı olduğu için bu kızı koruma altına almak istiyorum.
Saydım diyecek kadar güçlü mü duyguların Lorena'ya karşı?
Ya tabii çok üzülürüm gerçekten. Yani.
Elenirse belki başka birine karşı da ilgi duyabilirsin. O kadar güçlü değil diyorsun yani. Ya da o kadar güçlü mü?
Ya şimdi Sema Hanım şöyle söyleyeyim. Mutlaka alternatiflerim de var. Hani belki ayıp olacak. Hani bir yedek kelimesi kullanmak istemiyorum zaten. Bir ara bir kullandım.
Kızlar buna çok sinirleniyorlar.
Evet, ben onu aslında alternatif diye söylemek istedim de ağzımdan kaçtı. Lorena inşallah kalır tabii. Giderse de mutlaka aklımda var tabii ki. Yani tabii var.
Başka isimler de var. Onları söyler misin?
Söyleyeyim mi?
Hadi.
Birisi Şergiye.
Biri Şergiye.
Bir de evin en güzel kızlarından biri gerçekten MARIA.
MARIA.
Ama MARIA ile hiç şu ana kadar toplasanız belki 3 kelime bile etmemişimdir. Yanına pek yaklaşmadım ben onun. Yani çok fazla sadece günaydın, hoş geldin falan o şekilde yani.
Aslında aklında 3 tane isim var anladığım kadarıyla.
Yani toparlarsak, yani şimdi şaşıracaksınız, hiç Olga'dan bahsetmiyorsun diyeceksiniz ama ben daha önce de belirtmiştim. Ben şöyle biraz balık etli kızlardan hoşlandığım için ilk OLGA hoşuma gitti. İşlerinde çünkü en kriterlerime uyan oydu. İnanın normal hayatımda hiç sarışın kızlara falan ben bakmazdım. Buraya gelince kriterlerim değişti yani. <laughs>
Peki madem eğer alternatif olarak 3 kişiyi düşünüyorsan şu anda aklında, sana o zaman daha zor bir karar vermeni isteyeceğim senden diğer arkadaşlarına göre. Çünkü onların kafasında zaten bir isim vardı buraya geldiklerinde.
Evet.
Ama senin kafanda 3 isim var. Ama 3 isim değil, senden sadece bir isim isteyeceğim. Koruma altına almak için bir genç kızı. Karar köşesine gönderiyorum seni.
Teşekkür ederim.
Kararını orada vereceksin.
Sağ olun.
Ben her ne kadar korkuyorum desem de Lorena'yı koruma altına almak istiyorum. Bunun sebebi de yani daha çok tanımak istiyorum onu. Belki bu korkularımı zamanla yenerim. Daha yeniyiz çünkü. Onunla daha çok konuşup <clears throat> ikna olmak istiyorum açıkçası. Ve ben de onu ikna etmek istiyorum. İkna edeceğime de eminim. Onu gerçekten çok beğeniyorum. Ondan dolayı ben LORRAINE diyorum. İnşallah yanılmam fikirlerimde.
Kaan'a oradan bir gül almanı istiyorum.
Okey. Evet.
Peki. Lorena'ya duygularını açıklamadın. Peki ya senden önce davranan bir bey olursa ne yapacaksın?
Olursa. <laughs> Ya hoş.
Sen de duygularını hemen açıklar mısın? Yoksa bekler misin? Başka birine mi yönelirsin?
Ya dediğim gibi şimdi yine aynı kelimeyi kullanacağım. Alternatif olduğu için ama tabii
Kaan, acaba bu alternatifler reddedilme korkun olduğu için güvenli bir liman bulmak için olabilir mi acaba?
ya sanırım
Ondan dolayı mı alternatifte düşünüyorsun?
o da var tabii ki ama yani bu hiçbir şey hissetmediğim insana kalkıp da alternatife koymadım ben.
Nedeni şu. Dün gelen bir telefonda Maria'nın hiçbir erkeğe yakıştırılmadığını ve içeride de hiçbir erkeği beğenmediğini duydum. O zaman şansını dışarıda arasın diyorum. Tamam.
Necla Hanım gece...
Kim zaten?
Bu şu Ayman ya.
Şey. At.
Ona bir şey olmaz.
Olur. Sen bilirsin. Tamam. Aslında hiç yani çok zor oldu benim için bu ama evde ben onu mutsuz görüyorum. Kimseyle de iletişim kuramıyor. Tek nedeni bu. Evde mutsuz olduğunu zannediyorum. Yoksa bütün kızlar, yani hiçbirine kıyamıyorum. O mutsuz olmasın diye, başka bir nedeni yok.
Akşam yemeğine çıkıp konuşmak daha iyi olurdu. Çünkü şu an olanlar sadece anneleriyle geldiler ve beraber yedik. Bundan ötesini isterdim. Şu anda gördüğüm ise her beyin iç güzelliği zaten ortada ama bundan fazlasını görmek gerek. Sanırım sadece zamana ihtiyacım var. Sıkıştırmayın beni.
<laughs> Okey. Ama ben yine de bir isim almak istiyorum. AKVILINA.
Efendim.
Bana bir isim ver.
Evde en yakın hissettiğin yine de biri.
Okay, I will tell you honestly, which guy, who I would like to know better.
Tamam, tamam. Dürüstçe şunu söylemek isterim ki gerçekten kimi daha iyi tanımak isterim
It's
Kim?
derseniz Taner diyebilirim.
Kim? Taner.
Kendini yapma Allah. Bana bak ya, herkese böyle bir bana. Merhaba.
Yanıma alayım seni.
Tabii.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Zaman ilerledikçe neler olacak diye merak ediyor musun?
Çok bekliyoruz valla, bilmek istiyorum.
Merak artıyor.
Evet, çok merak ediyorum ben.
Peki evde hangi bey için kalbin kıpır kıpır çarpıyor?
Bir şaka <laughs> yaptım ben önceden.
I liked him before as a friend, like as hey, what's up, man? But today he gave me one look, and I was like this. It came to me here like, like so stupid. I swear I would never ever expect this. But I was like feeling like, ooh. <laughs>
Şu anda kimse benim için değil. Kusura bakma. Yani herkes de çok tatlı valla. Vallahi bile gerçekten. Ama benim tip değil ya valla. Yeni erkekli birisi <laughs> bekliyorum. Ama anneler yeni istemiyorum. Ya ben evdeyim tamam mı? 24 saat bir şey yapmak istiyorum orada. <laughs> Çok sıkılıyorum.
Peki kimin için söylediğini söyler misin bana?
Hasan mesela karakter, evet Hasan karakter çok muhteşem.
Hangi bey için? Hasan.
Bence böyle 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 çok beğeniyordum ama aşk falan hiç olmuyor. Ve gelmiyor bana. %100 garanti veriyorum size gerçekten.
Ama daha bir hafta oldu.
Evet.
Bir şeyler değişebilir mi?
<laughs> Ben bilmiyorum. Ben <laughs> eski boyfriend falan. <laughs> Okey, tamam boş ver ama şey ya bilmiyorum. Yeni erkekleri <laughs> görmek lazım.
Peki.
Çocuk istemem.
Teşekkür ediyorum.
Sen de çok teşekkür ediyorum.
Seni evine yolluyorum. <laughs> Hoşça kal.
Tamam, bye bye. Bye bye, sağ ol.
Kimin için çarpıyor kalbin?
Ya kalbim çarpmıyor öyle de ama beğeniyorum sadece, hoşlandım.
Kimi beğeniyorsun?
Söylemek zorunda mıyım bunu? Söyleyeyim mi?
Evet. Seyircilerimiz biliyor zaten. Senin ağzından duymak istiyoruz.
Şu anda Kaan. Kaan var yani.
Neden kalbin çarpıyor Kaan'a karşı?
Benim şimdi
Nesi etkiledi seni?
şeker bir yüzü var, şirin. O hoşuma gitti.
Sadece fiziksel görünüm olarak mı yoksa?
Şu anda çünkü tanımıyorum tam olarak. Sadece dış görünüşünü biliyorum. Pek fazla çünkü konuşmuyoruz.
Neden? Gayret etmiyor musun? İlk adımı sen atmıyorsun galiba.
Ben çünkü beğendiğim kişilere öyle fazla yaklaşamam. Uzaktan izlerim.
Peki bakışlarınla ona hissettiriyor musun?
O bakmadığı zaman bakıyorum.
O bakmadığı zaman, o baktığı zaman gözlerini çekiyorsun.
<laughs> Anlamasın diye, görmesin diye.
Niye anlamasın?
İstemiyorum.
Utanıyor musun?
Evet, o bilmesin. Böyle içimden bir gün söylerim herhalde.